Gümüş yağmur yağdıran Pamuk Bulut. Gökyüzünde en yükseklerde, Pamuk adında küçük, beyaz ve çok neşeli bir bulut yaşardı. Pamuk, diğer tüm bulutlar gibi yağmur okuluna gitmeyi çok severdi. Yağmur okulunda Bilge öğretmen bulutlara nasıl grileşeceklerini ve usul usul şıpır şıpır su yağdıracaklarını öğretirdi. Herkes bunu kolayca yapıyordu. Sıra Pamuk'a geldi. Pamuk derin bir nefes aldı, kendini iyice sıktı ve şıpır şıpır su yerine gümüş renginde parıltılı bir yağmur yağdırdı. Diğer bulutlar kıkırdadı. Ama Pamuk, gümüş renkli yağmur olmaz ki, yağmur gri olmalı, diye seslendiler. Pamuk'un neşesi biraz kaçtı. Bilge öğretmen gülümsedi. Ey mutti infimo, İlginç, deneyelim bakalım. Belki de gümüş yağmura ihtiyacımız vardır, dedi ve Pamuk'u aşağıya, bir parka doğru yönlendirdi. Pamuk, Bilge öğretmenin gösterdiği yere yaklaştı. Aşağıda, parkta, çocuklar oynuyordu ama her yer çok sıradan görünüyordu. Her şey sadece yeşil, kahverengi ve griydi. Şimdi, dedi Bilge öğretmen, en içindeki o neşeyi topla ve tüm gücünle yağdır. Pamuk gülümsedi ve en güzel gümüş rengi yağmurunu yağdırdı. Gümüş yağmur yere değdi ve aniden tüm çimler parlak zümrüt yeşili oldu. Parktaki banklar mavi parladı. Çocukların şapkaları K I P, K I, R, M I, Z I oldu. Çocuklar sevinçle bağırdılar. Ne güzel, her yer pırıl pırıl oldu. Gümüş yağmur, her şeye neşe ve benzersiz bir parlaklık katmıştı. Pamuk artık sadece farklı yağmur yağdıran bulut olarak anılıyordu. O gün anladı ki, bazen en sıra dışı şey, dünyayı daha güzel ve daha mutlu yapan şeydir.